Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kampımıza son sürat devam ediyoruz. Ve geldik soru çözümüne. yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya ile ilgili konu anlatımı yapmıştık. Şimdi geldik sorulara. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz ikinci meşrutiyetin ilanı ile ilgili. Hadi bakalım. Bu durum gelişmelerinden hangilerine ortam hazırlamıştır? Bakalım. İkinci meşrutiyet döneminde çok partili yaşama geçilmiştir. Şimdi ilk öncüle baktığımızda parlamentoda farklı grupların temsil edilmesi doğru mu? Doğru. Parlamento meclis demektir değerli arkadaşlar. Tamam mı? Çok parti varsa farklı gruplar temsil edilecek mi? Edilecek. Bu bir. Peki çok partili hayat varsa demokrasi güçlenecek mi? Güçlenecek. Unutmayın, her zaman çok partili hayat daha ön plandadır, daha önemlidir. Niye hocam? Çünkü tek parti olursa farklı düşünceler ortaya çıkmaz. Farklı fikirler meclise yansımaz değil mi? Dinsel ayrımın kaldırılması. Osmanlı'da zaten dinsel ayrım yoktu. İstimaliyet politikasında dinsel ayrımın olmadığı, bununla beraber inanç özgürlüğünün olduğu belirtilmişti zaten. Cevabımız ne olacak? D şıkkı. bir ile iki olacaktır. İkinci sorumuz. Avusturya Macaristan yönetiminin rahatsız olması olmasının temelinde düşüncelerinden hangileri olabilir? Bakalım. Reval görüşmelerinden sonra Rusya'nın Panslavizm politikasına daha da ağırlık vermesi, ülkesinde pek çok Slav bulunan Avusturya Macaristan İmparatorluğunu da rahatsız etmiştir. Ha. Demek ki çıkar çatışması var burada. İlk öncül mevcut rejimini, rejiminde değişiklik yaşanabileceğinden endişe etmesi doğru mu? Doğru. Diyor ki eğer Ruslar Slavları alırsa benim imparatorluk yapım bozulur ve rejimde değişikliğe giderim diyor. Bu bir. Ülke topraklarından kopmalar olabileceğinden kaygılanması doğru mu? Doğru. Eğer Ruslar Slavları kendi egemenliği altına alırsa toprak kaybı yaşarım diyor değerli arkadaşlar. Tamam. Ülke, ülkenin yönetiminin Rus güdümü altına gireceğinden çekinmesi hayır. Ruslar Avusturya ile derdi yok. Balkanlarla derdi var. Avusturya'ya ait Balkan topraklarını ele geçirirse Panslavizm politikasını hayata geçirebilir. Yani Avusturya Macaristan egemenlik altına alma gibi bir düşüncesi yoktur Rusya'nın. Cevabımız C şıkkı. O sadece neye bakıyor? Neye bakıyor değerli arkadaşlarım? Çıkarına bakıyor. Üçüncü sorumuz. Trablusgarp Savaşı'ndan sonra İtalya ile, İtalya ile imzalanan Uşi Antlaşması'na göre maddelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki siyasi egemenliğinin sona erdiğinin en açık kanıtıdır? Ne demiştik? Trablusgarp'ın kaybedilmesiyle Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki etkinliği sona erdi demiştik değil mi?
İlk öncüle baktığımızda Trablusgarp ve Bingazi İtalya'ya verilecek. Tamam. on iki ada geçici olarak İtalya'ya bırakılacak. Biz buna ne demiştik? Osmanlı'nın topraklarını koruyamadığını söylemiştik değil mi? Bunu ele. Bölgedeki Müslüman halk dini yönden halifeye bağlı kalacak. Buradaki amaç neydi? Kültürel bağları devam ettirmekti. O yüzden bunu da eledik. Cevabımız A şıkkı. Kuzey Afrika'da artık Osmanlı toprağı kalmadı. Dördüncü sorumuz. İtalya'nın Trablusgarp gibi önemli bir yeri işgal, işgaline Avrupalı devletlerin onay vermesinin sebebi neydi? Evet, konuşmuştuk. Trablusgarp işgal edildi İtalyanlar tarafından. Avrupalı devletler neden Osmanlı'nın yanında yer almadılar? Bir, önce savaştan önce Rusya ile İtalya arasında Rakoniki Antlaşması imzalanmıştı değil mi? Bununla beraber Avrupalı devletler, özellikle İngiliz ve Fransızlar İtalya'yı Birinci Dünya Savaşı'nda kendi yanlarına çekmek istiyorlardı. Bundan dolayı sessiz kalıyorlar. A şıkkı, İtalya'nın Alman ittifakından koparılmak istenmesi doğru mu? Doğru. Almanya onların en büyük düşmanıydı. Balkan Savaşları'nın patlak vermesiyle Trablusgarp Savaşı sona eriyor. Sömürgecilik Savaşı'nın sona ermesi, böyle bir yorum yapamayız. Günümüzde de sömürgecilik var. Sadece biz bunu görmüyoruz. İtalyan ekonomisinin güçlenmesi, İtalyan ekonomisi Trablusgarp'ı aldıktan sonra güçlenecektir. Arap milliyetçiliği Hicaz Yemen cephesinde etkili olacaktır değerli arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda. Cevabımız A şıkkı. Beşinci sorumuz. Buna göre Balkan Savaşları'nın çıkmasındaki ortak sebep aşağıdakilerden hangisidir? Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı topraklarını ele geçiren Balkan devletlerinin Osmanlı mirasını paylaşamaması kendi aralarında savaşa sebep oldu. Demek ki bunların derdi neymiş? Birlik değil. Bunların derdi toprak kazanmak. Milliyetçilik akımının etkisi devam ediyor. Bunların amacı toprak kazanmak, toprakları genişletmektir. Bu yorumu yapabiliriz. A şıkkında Türklerin Balkanları ele geçirmek istemesi. Zaten Balkanlar Türklerin Osmanlı'nın denetimi altındaydı. Böyle bir şey yok. İngiltere'nin Osmanlı Devleti'ni korumaktan vazgeçmesi. Bu durum on dokuzuncu yüzyılın sonlarında yaşanmıştı. Hem Kıbrıs'ı alıyor hem Mısır'ı işgal ediyor. Rusya'nın panslavizm politikası on sekizinci yüzyıldan itibaren var olan politikadır. Ortak sebebi bizler istiyor. Balkan devletlerinin topraklarını genişletmek istemesi doğru. Bu dolaylı yoldan etkiler zaten. Almanya'nın bölgedeki etkinliğini yitirmesi. Almanya kolay kolay Balkanlara gelen bir ülke değildi. Almanya'nın derdi neydi? Orta Doğu'yu egemenlik altına alma. Bununla beraber İngilizlerin sömürge yollarını kesmekti. Cevabımız D şıkkı.
Altıncı sorumuz. Osmanlı Devleti'nin bu tutumu aşağıdakilerden hangisini gösterir? Bakalım. İkinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı orduları Midye-Ene sınırını aşarak Birinci Balkan Savaşı'nda kaybettiği Edirne ve Kırklareli'yi geri almıştır. Şimdi bu durum bize neyi gösteriyor? A şıkkı Birinci Balkan Savaşı'nı bitiren Londra Antlaşması'nın koşullarını kabul etmediği. Doğru mu? Doğru. Nasıl hocam? Birazdan geleceğim. Sen, sen beni bekle. Osmanlıcılık düşüncesinin güçlendiği. Hayır. Edirne ve Kırklareli'yi aldın diye Osmanlıcılık fikir akımı güçlenmez. Bir kere Arnavutluk Osmanlı'dan ayrıldığı için Osmanlıcılık fikir akımı zayıflamıştı. Osmanlı'nın yenilgiyi kabul ettiğini. Osmanlı yenilgiyi kabul etseydi Edirne ve Kırklareli'yi geri almazdı. Balkanlardaki egemenliğini güçlendiği. Hayır, sadece Edirne ve Kırklareli'yi geri almış. Askeri bakımdan güçlü oldu. yirminci yüzyılda bakın Trablusgarp'ta, Balkan'da, birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı çok zayıf. Bunu bilmeniz lazım. Osmanlı Devleti birinci Balkan Savaşı'ndan sonra çizilen Midye-Enes hattını kabul etmiyor değerli arkadaşlar. Diyor ki bu benim sınırım değildir. Bundan dolayı ne yapıyor? Londra Antlaşması'nı kabul etmediğini duyurup Edirne ve Kırklareli'yi geri alıyor değerli arkadaşlar. Çünkü Londra Antlaşması birinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşmaydı. Osmanlı da bunu reddediyor. Edirne ve Kırklareli'yi geri alıyor. Yedinci sorumuz. Almanya'nın birinci Dünya Savaşı'nda Süveyş Kanalı'nı ele geçirmek ve Müslümanları cihat çağrısıyla ayaklandırmak istemesinin amaçları arasında hangisi yoktur? Yine çıkar meselesi. Petrol bölgelerini ele geçirmek doğru mu? Doğru. Diyor ki Müslümanları cihat çağrısıyla ayaklandıracağım. Orta Doğu'yu egemenlik altına alacağım. Rusya'yı savaş... Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bırak. Rusya ile alakalı bir şey yok. Osmanlı'nın insan gücünden faydalanmak istiyor mu? E tabii ki isteyecek. Arapları kışkırtacak. Müslümanlar ile itilaf devletlerinin işbirliğini engellemek doğru mu? Doğru. Müslümanları kendi yanına çekersen itilaflarla işbirliği yapmazlar. Yeni cepheler açılmasını sağlamak istiyor mu? İstiyor. Süveyş Kanalı'nı istiyorsa demek ki kanal cephesi açılacaktır. Tüm bunlar İngilizlerle ilgilidir. Süveyş Kanalı kimin denetiminde? İngilizlerin denetimi altında. Bunların Rusya ile alakası yoktur. Rusya'nın savaş dışı bırakılması için açılan cephe Kafkas cephesidir. Bunu konuşmuştuk. Sekizinci sorumuz. Buna göre Osmanlı ordusunun bu başarısız, başarısızlıklarında en önemli etken hangisi olmuştur? Doğu cephesinde Sarıkamış'ta Osmanlı ordusu Ruslardan çok kışın soğuğu yendi. Güneyde Sina Çölü Osmanlı ordusunun Süveyş kanalını aşmasına, Mısır'a girmesine engel oldu.
Bir yer çok soğuk, diğer yer çok sıcak. Demek ki coğrafi etkenler Osmanlı ordusu üzerinde etkili olmuş ve Osmanlı bu savaşlardan mağlup ayrılmıştır. Yorum bu. İngilizlerin dünyanın en büyük donanmasına sahip olması. Doğru. İngilizler çok güçlüydü. Ama soru bizden en önemli etkeni istediği için bunu eleyeceksin. Anlaşma devletlerinin geniş sömürgelere sahip olması. En geniş sömürgeye sahip olan İngilizlerdir. Tamam. A B D'nin savaşa girmesi. Biliyorsunuz ki gemileri batırıldıktan sonra savaşa dahil oldu ve savaşın seyri değişti. Bununla bağlantılı değil. Bağlaşık devletlerin güçlü olması. Bağlaşık dediğimiz itilaf bloğudur. Bunların güçlü olması tüm cepheleri etkilemez değerli arkadaşlar. Mesela Çanakkale'de yenildiler. Coğrafi koşullar etkili mi? Etkili. Bir yer soğuk, diğer yer sıcak olduğu için kaybediyorlar. Dokuzuncu sorumuz. Birinci Dünya Savaşı sonrası Macaristan, Polonya ve Çekoslovakya, Suriye, Irak, Ermenistan, Gürcistan gibi ulusal devletlerin kurulması aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Soru, bakın cevap sorunun içinde. Nasıl hocam? Ulusal devlet diyorsa bil ki imparatorlukların sonu gelmiştir. Yeni devletler kurulmuşsa Alman topraklarında, Osmanlı topraklarında, Rusya topraklarında yeni devletler kurulmuşsa demek ki imparatorluklar parçalanmıştır. Mesele bu kadar basit. İşçi hareketleri sanayi devriminden sonra yaygınlaşacak. Sömürgecilik sona ermiyor. Manda ve himaye fikriyle devam ediyor. Dünya nüfusu savaş sonlarında birazcık azalsa da sonraki dönemlerde artıyor. İmparatorlukların parçalandığını cevabı size vermiştim. Dünyanın bloklara ayrıldığı. Öncesinde bloklara ayrılmıştı zaten. Değerli arkadaşlarım. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce. Cevabımız D şıkkı. Onuncu sorumuz. Tabii ki ben bu soruyu size bırakıyorum. Yanlış kabul etmiyorum değerli arkadaşlarım. Çünkü hepsini konu anlatımında işlemiştik. Aşağıdaki cephelerden hangisinin açılmasına sebep olmuştur? Almanya'nın Bakü petrollerinden yararlanmak istenmesi, Enver Paşa'nın pantürkizmi gerçekleştirmek istemesi. A şıkkı Kafkas, B şıkkı Çanakkale, C şıkkı Irak, D şıkkı Kanal, E şıkkı Hicaz. Yorumdayız. Bir sonraki paylaşımda milli mücadele hazırlık dönemine geçeceğiz. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.